Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hepinize hayırlı pazarlar. Evet arkadaşlar, kuş pazarına geldik yine. Şöyle bir çekim yapıyoruz. Selamünaleyküm. Nasıl gidiyor?
Çok şükür abi.
Izgara fiyatları neydi? Soran var. altmış mı oldu?
yirmi beş
Evet arkadaşlar. Şu yemlikleri bir öğrenelim bir daha ya. Kardeşim.
Abi demir yemlikler ayakları kapanıyor, açılıyor. altmış lira. Şöyle plastikler elli lira.
altmış.
Suluklar on beş lira oldu, on liraydı.
on beş lira.
Yok. on beş lira. yirmi lira üç litre.
Evet.
Mineral kapları yirmi beş lira. altı litreler otuz beş. beş litre güvercin suluk otuz beş. on litre güvercin suluk kırk beş lira oldu.
Evet.
Yemlikler de şöyle. on beş santim yemlik yirmi lira. yirmi beş santim yemlik yirmi beş lira. Demiri plastiği. elli santimleri de otuz beş lira. Demiriyle plastiği.
Evet. Bunlar kolay kolay kırılmaz herhalde.
Yok abi. Full demir döküyor.
He. İyi kardeşim ya.
Çekin abi.
Nasıl gidiyor? Var mı bir şeyler satış matış?
Vallahi zamla, zam olduğu için bakalım. Yeni geldim ben de.
Evet.
Abi onun tanesi üç lira.
Kardeşim hayırlı işler. Kolay gelsin. Görüşürüz, sağ olasın. Selamünaleyküm. Abi karışık yem ne kadardı acaba?
O yedi lira abi, bu sekiz lira.
He, yedi lira. Bu buğdaylı mı?
Buğdaysız. Buğdaylısı altı lira.
He, buğdaylısı altı lira.
Bu buğdaysız yedi lira. Buğdaylısı altı lira, bu sekiz lira.
He, bu da sekiz lira. Hmm. Peki abi mısırlar ne kadar oluyor? Hayırlı işler, kolay gelsin. Birazdan geçerken de alalım biraz. Arkadaşlar.
Dişi.
Selamünaleyküm.
Alıyorsan alayım onu. Bir tane dişi arabaya ihtiyacım var.
Adı abi nasılsın?
Hoş geldin abicim, bereketli olsun.
İyisin inşallah.
Allah şükür. Allah şükür.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Geldim. Çok güzel beyaz gaga beyaz göz. Tamam gelsin bana vereceğim gelsin.
Kırılmış.
Vallahi güzel.
Adı abi paçalı dönek mi bu?
Al onu da. Al ikisini de.
Ya para yok üzerimde o kadar. Bitti tamam. Yok bir koli kuş aldım.
Tamam.
Senden de aldım.
Kaç para abi?
Al abi hangini istiyorsun?
Arkadaşlar şurada güzel bir paçalı dönek var. Evet arkadaşlar.
Al abi.
Şöyle güzel bir paçalı dönek var burada.
Bunu elli lira benim değil, benim başkaları Onu yirmi liraya bıraktım sana işte.
Şöyle çekelim.
Baba salayım mı aşağıya?
Sağ.
Saldım.
Abi uçur onu uçur. Al bunu ver.
Platin var. Güzel.
Ya sen al ya sen al. Sen al, kendine alacaksın araba. Al. Sen ver yirmi, güzellik yapacağım ona. Kaçırma be. Kaçar oradan.
Sen onu yirmiye ver alayım. Onu yirmiye ver alayım.
Bu araba alırsa veririm.
Yok.
Aldıysan tamam. Sen o yirmi ver, sen de yirmi ver. Tamam oğlum. Sen de yirmi ver, sen de yirmi ver. Al da seyret. Bak abicim sen de. Ben Mardin'den anla. Sen beni biliyorsun, ben baskıcıyım. Ama dişi kuş. Kuş dişi yani. Bedava veriyorsun sana.
Kuş dişi ya.
Dişi yani. Gel.
Ee, yüz elli ver.
Böyle verdim olur mu?
Ver tamam.
E gene aynı verdin.
E ben sana niye aynı verdim amına? Kafam karıştı. E bir elli ver o zaman bana.
Al.
Tamam ben niye kafam karıştı? Başka şeye gitti. E abi.
Adı abi. Paçalı dönek ne kadar?
Paçalı. Sana yetmiş lira olur.
yetmiş lira.
Vallahi kuş diyorum sana. Ben yani devamlı geliyorum diye söylüyorum. Kim herkes yirmi lira yapmıyorum.
Evet çaylar.
Hadi getir yirmi lira, git al yirmi lira. Ya geliyor mu ha, gelsin bak.
Adı abi. Burada fiyatlar ne?
Bunlar hepsi yarın Bayrampaşa'da. Çek hadi, çekiyor mu?
Çekiyorum abi.
Hepsi arenada.
Bayrampaşa Arena mı?
Bayrampaşa, Pazar Cuma güzel çek miloları, güzel çek. Sunucu Emre, müdür Şabo, şampiyon Ado.
Emre abinin kuşları mı bunlar?
Ee, çek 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 çek. E on sekiz çıkıyor da orada. Ey maşallah, yetmiş sekiz kere çıkıyor. Her yere yazmış ki. Verdi para on lira. Oo bir baktım domates iki yüz altmış. Dedim, bu ne oldu ya? Alo. Bunun ne istiyorsun be? Eş takım mı bunlar?
Hakan.
Takım takım. Ne kadar? Duydun değil mi kanka?
Duyduk abi. Bayrampaşa Arena yarın açık değil mi? Kaçta başlıyor?
Yarın yarın. Pazartesi dokuzda başlar, on ikide biter.
Cuma?
Cuma aynı sekizde başlar, birde biter.
Ee,
Hayırlı gel. Arap. Abi. Ey maşallah be.
Adı Adı abi hayırlı işler.
Sağ ol abi, bereketli olsun.
Görüşürüz abi, sağ olasın.
Herkese saygılar, sevgiler.
Eyvallah abi.
Maşallah be.
Bir de aksine bak o da dolu ya kanatları. Ya parçada her türlü. O zayıf olsa bak. Hadi bak şurada kalemli gibi olsa tamam gider kalemli alırsın. Ama o da dolu olduğu için kadifeli yavru da alırsın.
Abi dört yüz lira az. Az olmasa, az olmasa kırmam vallahi. Öyle elli lira için şey yapmam. iki yüz elli lira olur abi dişi.
Hı.
Erkeğini verdim onun şeye, bu Alper abi diye Balat'ta besleyen de. O da güzel kuşlardan çıkma. Ya ufak bir ikram yaparım ama öldürmeden abi.
Ustam mirolar ne kadar? Takım mı? Tek mi?
Abi takım da var, tek de var abi.
Ne kadar şu dişi var mesela? Heh.
Şunla şu takım.
Şu ikisi takım mı?
Şey pardon, bununla nerede o takım şu köşedeki.
He, ne kadar fiyat?
Onlar altı yüz lira.
altı yüz lira takım. Bu şu dişi
O dişi, o tek o.
ne kadar onun fiyatı?
O üçe bir kanatlar ama.
He, üçe bir.
Söyleyeyim mi? Şu var bak, tek sazlı.
He.
Şunla şu takım zaten.
Evet.
Bunları bir abi bakalım, anlaşırsak abiye vereceğim.
Hayırlısı.
iki yüz elli lira abi, saz yok onda. Güzeldir o. Maviyle eş ama yani onda da saz yok. Bir şey yaparım. üç yüz lira olur ikisi sana abi, hacı abi. İkisi üç yüz lira. Ama maviye bak temiz yani, sazmaz hiçbir şey yok.
Hayırlı işler abi. Kolay gelsin. Sağ olasın.
Kalem var ya.
Dayı tipler senin mi?
Ha?
Ne kadar fiyat ne?
elli lira.
elli tane. Vay be. Güzellermiş. Tane elli lira arkadaşlar. Selamünaleyküm.
Buyurun buyurun buyurun. Evet, iyisi burada.
Abim hayırlı işler, kolay gelsin. Nasılsın?
Hangisi? İşi güzel abi.
Bu çaparlar ne kadar abi? Takım?
O bak şunu da takım istiyorsan bak vereyim. Bunlarda da saz yok.
seksen lira.
Bak şunda ikisi takım, sarı boncuklar.
Ha.
Bu tek.
Kelebekler aynı fiyat mı? kırk lira mı? Hmm.
Takım yüz elli lira bak.
Bunlar ne oluyor abi? Bu da mı kelebek? He.
Acaba bak yani
Aynı mı fiyat?
ona bu da gider.
Aynı.
Ama bunda tek saz var. Sarılardan var erkek.
Dönekler ne kadar oluyor abi son bir fiyat? Aynı mı? kırk lira. Takım seksen lira arkadaşlar. Abi hayırlı işler. Kolay gelsin. Teşekkürler abi, sağ ol. Evet arkadaşlar, burası Mardin. Burası da Mülamaz.
Millet böyle kuş bırakmıyor, ben böyle kuş bırakmıyorum. Gel gör, çeviriyor, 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 çeviriyor. Bu sarılar kuşu gece karanlığında sıyırılıp vuruyor. Onu o gece karanlığında yırtma kuşu yanlarken gelip gezip.
Abi bunlar mülamas mı oluyor?
Evet abi.
Fiyat ne acaba?
He? Her, her gece aynısını yapıyor.
yüz elli lira tane diyoruz abi.
yüz elli tane.
Yardımcı oluyoruz. Bir dişi verdik.
Ha.
Şu anda üç erkek, bir dişi, bir yavru var.
Ha.
Bu kuşu niye seviyorum biliyor musun abi?
Şöyle abi.
üç sezondur aynı hareketi yapıyor. üç sezondur.
Bangolarda fiyat ne?
yüz elli lira takım.
yüz elli takım.
Evet.
Erken takviye açtık biz burada.
Buyur kardeşim. Dişi.
Niye biliyor musun? Baktık kuşlar biraz eksik koptu.
Bakabilirsin.
Bizim şimdi diğer tarafta üç koltuk dip dibe.
Abi bursalar ne kadar oluyor?
Onlarda biraz ço çoğunluk kaldı. Bir de erken yarım takviye açtım.
Siyahlar tane seksen, çifti yüz elli.
Tekrar gönderdim, karıştırdım sağlam kopsunlar diye.
Kırmızılar tane altmış, elli lira.
E ben abi yüz yirmi tane bırakıyorum şimdi.
Kırmızılar tane altmış, çifti yüz.
Adam adam ben önümüzdeki sene iddiaya girmişim yüz elli bırakacağım dedim.
Evet arkadaşlar, güzel bursalar var.
Yormak için değil, biz kalabalık kuşu seviyoruz. Yok bu, bu senin insanın. Ben de seviyorum.
Taktın mı?
Selamünaleyküm abi. Hayırlı işler. Nasılsın?
Sağ ol abi, sağ ol. Sen nasılsın?
İyi çok şükür ya. Abi Mardinler'de fiyat ne acaba?
Başkan.
Kaçtan başlıyor? Kaça kadar?
yüz liraya veriyoruz da öyle çift olunca yüz elliye kadar bırakıyoruz.
He, anladım abi. Şöyle güzel Mardinler var arkadaşlar. Tepeli.
Bunların hepsi iyi kuşlar ha.
He.
Yoksa var on liraya falan her yer on liraya.
Abinin kendi kuşları da var.
on liraya almaya dövüyorlar.
Evet evet. Bu postalar ne kadar oluyor abi? Ne güzel rengi varmış bunun ya.
yüz lira oldu.
Takım yüz lira. Vallahi bedava ya. Kanat kuyruğa bakın arkadaşlar. Jumbo.
Oynamadı, ben buradayım herhalde.
Evet evet. Kendini belli ediyor abi ya. Evet. Oynayacak da. Havada oynar yani.
Zaten iple oynayan kuşlar bir şey olmaz.
Evet evet. Abi bu sinekliler ne kadar oluyor?
yüz liradan.
yüz lira. Bu da yüz lira.
Buyur başkan.
Aldı abi, kendi aldı abi. Bak dişi. Kendi aldı anasını satayım. Bilmiyorum, satıyor mu Yaşar abi sen onları?
İyi.
Sarıları.
Kim hani hadi. Al yüz liraya verdim. Aldığım fiyatı biliyor bak.
Ne, ikisi mi?
İkisi yüz lira. Aldığım fiyatı biliyor bak.
O yüzden yani dişi.
Abi kırmızı dönekler ne kadar? Kırmızılar. yüz elli lira takım arkadaşlar.
Abi mavi ne kadar? Usta.
Abi bir bak buraya.
Heh.
Ustam.
Buyur abicim. yüz lira. Bu elli lira. Bunların ikisi tane tane yüz lira. Bunlar ellişer lira.
Erkekler mi?
Erkek, hepsi erkek. Dur bakayım sorayım.
Hayırlı işler abi. Selamünaleyküm, hayırlı işler. Nasılsın abi?
Çok şükür, sen nasılsın?
Geçen hafta yoktun.
Geçen hafta yarıştaydık.
Tezgah buradaydı.
Ee, yeğeni bıraktık.
Sen yoktun. Ha, geçen hafta şey vardı.
Yarıştı vardı.
Evet. Nasıl geçti abi?
Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Vallahi ikinci aleykümselam abi. İkincilik aldık orada.
Ha, ikincilik mi?
Ee, kupa ikincilik aldık. İyi geçti.
İyi abi. Hayırlısı olsun abi ya.
Ben de yumurtladı, iki tanesini yumurtladı. Ama eşle takım. Dişi.
Abi şöyle bir gösterebilir miyiz ya? Şu kafaya mübarek. Arkadaşlar bangoya bakın. Bu takım ne oluyor abi? Ne kadar oluyor?
Bu güzel.
Bu güzel. Takım fiyatı ne bunun hocam?
Takım bin liraya var, sekiz yüze var, altı yüze var.
Ha. Evet.
Kuşun teşkilatına göre.
Evet. Maşallah kuşlar çok güzel arkadaşlar.
Bunun ikisi eş. Benden yumurtladılar. İkisi.
Yok yok.
Tamam yani o şeyde. Abiden aldım zaten.
Abi hayırlı işler. Tebrik ettim yine abi. Selamünaleyküm.
Eyvallah abi, aleykümselam abi.
Hayırlı işler.
Eyvallah abi, hoş geldin.
Nasıl gidiyor kardeş?
İyi, iyi abi, bir yaramazlık yok.
Tamam, bir tur atayım hemen geleceğim. Şu bilezikçiye uğrayacağım.
Tamam abi. Tamam.
Fiyat ne kardeş bunda? Bir göster ya şöyle.
Abi seksen lira, yüz lira değişiyor. Sarı kanatlar.
He, maşallah ya.
Kırmızı kanatlar.
Jumbo boya.
Aynen abi. Kartal gibi maşallah.
seksen lira bir şey değil yani.
Şalan vermez abi.
Takım ne kadar oluyor?
yüz elli, yüz seksen değişiyor.
yüz elli lira. Burada da aynı herhalde fiyatları.
Aynı abi, aynı. Kırmızılar da.
Burada ne kadar oluyor? Bir fiyat verirsen.
Abi yirmişer lira bunlar. Bu da seksen lira. Bu elli lira. Baskalarda yüz elli, iki yüz değişiyor.
Hmm. Miro baskılar var.
Aynen yüz elli, iki yüz, iki yüz elli değişiyor.
Evet. Miro baskılarda fiyatlar düşüyor mu?
Yo normal abi.
Normal değil mi?
İyisi her zaman para.
Hmm.
Güzel kuş her zaman para.
Değil mi? Hayırlı işler kardeşim.
Eyvallah abi, sağ ol.
Görüşürüz. Allah'a emanet. Sağ olasın.
Evet arkadaşlar, kuş Edirnekapı Kuş Pazarı'nın birinci bölümünü tamamladık. Mehmet Yege kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.